Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Doğan Holding'in, Logo'nun ve Migros'un açıklanan ikinci çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. Doğan Holding'le başlayacak olursak 2025 yılının ikinci çeyrek bilançosunu açıkladı. Net kârda sert düşüşler yaşanırken bazı segmentler güçlü performans sergiledi. Gelin rakamlara detaylıca bakalım. Net kâr 2025 yılının ikinci çeyreğinde 75 milyon TL olarak kayda geçti. Geçen yıl aynı dönemde 1 milyar 120 milyon TL idi. Yıllık değişim ise %93 düşüş kaydederek oldu. Ana nedenlere baktığımızda burada finansman giderlerindeki artış, yani 772 milyon TL'lik parasal kayıp, faaliyet giderlerindeki artışın etkili olduğunu görüyoruz. Gelirler ve karlılığa baktığımızda konsolide gelirler 22 milyar TL olmuş. Yıllık %4'lük bir artış gerçekleştirmiş. FAVÖK 2.1 milyar TL olmuş. Burada yıllık bazda %6'lık bir düşüş var. FAVÖK marjı 120 baz puan daralma kaydetmiş. Daha yüksek operasyonel ve finansal giderler aslına bakacak olursanız karlılığı baskılamış durumda. Segment bazlı performanslara geçecek olursak artış gösteren segmentlerde finans yani Happy Sigorta, elektronik yani Karel tarafı gelir tarafına pozitif katkı sağlayan segmentlerden. Gerileyen segmentler ise sanayi yani Sesa Ambalaj, enerji yani Galata Wind, otomotiv yani Doğan Trend karlılığı en fazla aşağı çeken segmentlerden olmuş. Madencilik ise Gümüştaş Madencilik burada ilk çeyrekte faaliyete geçmiş, 2 milyar TL gelir kaydetmiş, 484 milyon TL'de net kar üretmiş durumda. Operasyonel görünüm ve beklentilere bakacak olursak 2024 yılının ikinci çeyreğinde 874 milyon TL parasal kazanç varken bu çeyrekte 772 milyon TL parasal kayıp kaydetmiş şirket. 2025 yılının ilk yarısında da kombine faaliyet karı %11'e gerilemiş durumda. Otomotivde tabii zayıf seyir, kombine satışların reel bazda %10 düşürmüş oldu. Galata Wind, Gümüştaş Madencilik ve Happy Sigorta için ise 2025 yılının ikinci yarısında beklentiler değişmedi. Konsolide gelir ve FAVÖK beklentileri aşağı yönlü bir revizyona gidildi. NAV artışı ise %5 ila %10 aralığında yıllık büyüme ile korunmuş oldu. Finansal pozisyon ve iskonto durumundan da bahsedelim şirketin. Sola net nakit pozisyonu 662 milyon dolar civarında. 2025 yılının ilk çeyreğinde 712 milyon dolardı bu rakam. Hisse mevcut NAV'ına göre ise %48 iskonto ile işlem görüyor. Son bir yıl ortalaması ise %53. Bizler Doğan Holding'in net karındaki sert düşüşü hafif olumsuz olarak değerlendiriyoruz. Ancak madencilik ve finans segmentlerindeki güçlü performans tabii yılın geri kalanı için kısmi destek sağlayabilir. Diğer bir şirketimiz olan Logo'ya geçecek olursak Logo Yazılım 2025 yılının ikinci çeyrek bilançosunu açıklamış oldu. Net kar beklentileri aştı. Ancak operasyonel tarafta tablo biraz daha zayıf. Şimdi gelin detaylara birlikte göz atalım. Net kar ve beklentilere bakacak olursak 2025 yılının ikinci çeyreğinde net kar 277 milyon TL oldu.
Bizim burada beklentimiz 255 milyon TL idi. Konsensüs ise 259 milyon TL bekliyordu. Geçen yıl ise 309 milyon TL kaydedilmişti. Yani yıllık bazda %10'luk bir daralma var. Gerilemenin nedenine bakacak olursak tabii zorlu makro koşullar öne çıkıyor. Yüksek baz etkisi ve daha düşük FAVÖK'te öne çıkan diğer nedenlerden. Gelir ve segment detaylarında ise toplam gelirler 1 milyar 298 milyon TL olmuş. Yıllık bazda %8'lik bir yükseliş var. Beklentilere paralel gelmiş. Faturalandırılan gelir kısmı ise yıllık bazda %1 büyümüş durumda. Makro zorluklar ve servisleştirme stratejisinin etkisi gözükmüş burada. SaaS gelirleri ise 2025 yılının ilk yarısında %41 artmış durumda. LEM gelirleri ise küçük ölçekli ERP'nin SaaS'a geçiş nedeniyle reel bazda %18 düşüş kaydeden tarafta. Karlılığa baktığımızda FAVÖK'te 539 milyon TL olduğunu görüyoruz. Burada yıllık bazda %11'lik bir düşüş var. FAVÖK marjı %29,5 açıklanmış. Bu da yıllık bazda %5,9 puanlık bir gerilemeye tekabül ediyor. Marj düşüşünün nedeni ise tabii yavaş ciro artışı, bir de yüksek baz etkisinden kaynaklandığını görüyoruz. Net nakit ne olmuş? 581 milyon TL kaydedilmiş. 2024 sonunda 654 milyon TL idi. Tabii düşüşte 494 milyon TL'lik temettü ödemesinde etkisi olduğunu hemen buradan hatırlatmak isterim. Serbest nakit akımı ise 2025 yılının ilk yarısında %119 artış kaydetmiş. 2025 beklentilerine bakacak olursak Logo Türkiye enflasyon muhasebesine göre IFRS bazında %11 ciro artışı, faturalandırılan gelirlerde de %7 büyüme, ayrıca %35 FAVÖK marjı bekliyor. Romanya'da ise Euro bazında %2'lik bir ciro artışı, %23'lük FAVÖK marjı. Burada tabii yıllık bazda bir puan artış beklediğini söyleyebiliriz. Bizler net kar beklentiyi aşsa da operasyonel tarafta büyük bir sürpriz olmadığı için sınırlı bir tepki bekliyoruz hisse üzerinde. Hedef fiyatımızı ise güncellenmiş makro varsayımlarımızdan dolayı 225,2 liraya yükseltmiş olduk. Tavsiyemizi hala tut olarak da koruyoruz. Çünkü burada sınırlı yukarı bir potansiyel var. Çarpan tahminlerimizde ise 2025 yılı tahminimizde FD FAVÖK çarpanı için 10,6, 2026 yılı FD FAVÖK çarpan tahminimiz ise 7,3 olduğunda buradan söyleyelim. Toparlayacak olursak Logo Yazılım kar tarafında pozitif, operasyonel tarafta ise dengeli bir çeyrek geçirdi. SaaS büyümesi güçlü ancak LEM gelirlerinde düşüş tabii ki de dikkat çekici. Son şirketimiz olan Migros'a geçecek olursak Migros 2025 yılının ikinci çeyreğinde bilançosunu açıkladı. Gelirler güçlü, FAVÖK beklentiye paralel ancak net kar tarafında sert bir düşüş var. Şimdi hem enflasyon muhasebesi etkisiyle hem de etkisi hariç olarak rakamlara birlikte göz atalım. Gelir ve büyüme tarafına bakacak olursak enflasyon muhasebesi hariç olarak gelirler %45.3 artışla 90.2 milyar TL kaydedilmiş. 2025 yılının ilk yarısında toplam gelirler 166.8 milyar TL olmuş. Burada da yıllık bazda %47'lik bir yükseliş var. Brüt marj %26.9 kaydedilmiş. Geçen yıl bu rakam %26.6 idi. Faiz etkisi hariç brüt marj ise %21.8 olmuş. 2024 yılının ikinci çeyreğinde, yani geçen yılın aynı döneminde bu rakam %21.1'di. Peki enflasyon muhasebesine göre ne olduğuna bakacak olursak satışların 91.7 milyar TL olarak kaydedildiğini görüyoruz. Yani %5.7 reel büyüme var. Beklentilere paralel geldiğini söyleyebiliriz. Karlılık tarafında ise FAVÖK marjı enflasyon muhasebesi hariç %8.4. Burada yıllık bazda 0.5 puanlık bir düşüş var. Faiz hariç baktığımızda %3.3 kaydedildiğini görürüz. Bu da tabii ki de yatay bir seyir. Enflasyon muhasebesine göre FAVÖK ise 4 milyar 996 milyon TL kaydedilmiş. Burada tabii yıllık bazda %10'luk bir artış görüyoruz. Bizim beklentimiz 4.77 milyar TL idi. Piyasanın 5.17 milyar TL beklentisi bulunuyordu. FAVÖK marjı ise %5.4 kaydedilmiş. Geçen yıl bu rakam %5.2 idi. Net kar ise enflasyon muhasebesi hariç 642 milyon TL. Burada tabii söylediğimiz gibi başta yıllık bir düşüş var. %33'lük bir düşüş var. Net marj ise %0.7. Enflasyon muhasebesine göre bakacak olursak demin söylediğim rakamlar hariç olan rakamlardı. Enflasyon muhasebesine göre 281 milyon TL kaydedildiğini görüyoruz. Piyasa beklentisinin altında kaldığını söyleyebiliriz. Peki düşüşün ana nedeni nedir diye soracak olursanız artan finansman giderleri olduğunu görüyoruz. Çünkü bu kalemde yıllık bazda %46'lık bir artış kaydedilmiş. Operasyonel verilere bakacak olursak da 2025 yılının ilk yarısında 193 yeni mağaza açılmış. Toplam olarak da 3683 mağaza kaydedilmiş. Satış alanına baktığımızda %3.7'lik bir artış var. Yani 2054 milyon metrekareye ulaşmış. Online ağ ise 368 yeni ünite var. Toplamda 1553 kaydedilmiş. Online brüt mal değeri ise baktığımızda 17.8 milyar TL. Burada da yıllık bazda %26'lık bir artış kaydetmiş şirket. Birebir mağaza satış büyümelerine bakacak olursak 2024 yılının ilk çeyreğinde %79.6 idi. 2025 yılının ikinci çeyreğinde bu rakam %40 olarak kaydedildi. Sepet büyüklüğü artışı ise %37.8 oldu. Trafik büyümesi ise %1.6 oldu. Tabii burada zayıf talep göstergesi olduğunu da söylemek isterim. Nakit ve bilanço kısmına bakacak olursak parasal kazançlar 4,5 milyar TL olarak kaydedildi. Burada yıllık bazda %2'lik bir yükseliş var. Serbest nakit akışı ise yıllık bazda %22 düştü. Nakit dönüşüm süresi ise çeyreksel bazda 5 gün kısaldı. Net nakit pozisyonu da 2025 yılının ilk çeyrek sonundaki 18.4 milyar TL'den 2025 yılının ikinci çeyrek sonunda 21,5 milyar TL'ye yükselmiş oldu. Genel değerlendirme olarak gelirin arttığını görüyoruz ve FAVÖK'ün güçlü seyrettiğini söyleyebiliriz. Ancak net kar ciddi şekilde baskı altında kalmış. Faiz hariç marjlar ise yatay ve yüksek personel giderleriyle baskı yaratmış durumda. Net nakit pozisyonu iyileşmiş olsa da bizler bu sonuçların genelini nötr olarak değerlendirdik. Ayrıca Migros'un güçlü satış büyümesine rağmen net kârda sert düşüş yaşadığını, özellikle finansman giderleri ve tüketici talebindeki yavaşlamanın da önümüzdeki dönemde yakından izlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Detaylı şirket raporunu sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.